2 gün önce evlerimizden çıktığımızda, yani başka bir yere gidiyorduk. Bir anda arkamızdan gelip gözaltına aldılar. Yani gözaltı gerekçelerini vesaire hiçbir şey söylemediler. Sadece ifadem var, gitmen gerekiyor, götürmemiz lazım seni dediler. Ve arkadaşım ne oluyor dediği anda arkadaşımın suratına yumruk attılar. Onu da farklı bir araca bindirip avukatımıza veya herhangi bir arkadaşımıza haber vermesini engellemeleri için de telefonuna, çantasına, elinde avucunda olan her şeye el koydular. Aracın içinde 3 saat boyunca beklettiler. O sırada ben de evimin önüne getirildim ve yani kendi evimde evime girmem de engellendi başta. Şunu sorduk, dedik ki arama emriniz var mı? Bize yakalama kararlarını bile aracın içinde gösterdiler. Ek olarak eve arama kararlarını da göstermediler. Avukatımızı yani en az 10 kere aramak istediğimizi söyledik ve avukatı da aratmadılar. Gerekçe de şuymuş, yani örgüt üyeliği, MLKP örgüt üyeliği dendi ve propagandasını yapmak dendi ve bu doğrultuda da işte savcılık kararıyla beni gözaltına almak istediler. Gözaltında 2 gün boyunca tuttular. Yani bu kararın sonrasında savcılığa çıkarıldım. Savcılıkta ifade verirken yani çok ilginç sorular yöneltildi. Özellikle SGDF ve ÖGK faaliyetlerimizin yargılandığını aslında görmüş olduk. Neden İstanbul'a gittin? Neden şu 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 kişilerle görüştün? Bu kişiler örgüt üyesi mi? Bunları nereden tanıyorsun? Veya işte sen Eskişehir'de yani terör örgütü başı mısın? Gibi ilginç sorularla karşı karşıya geldik. Hatta evimizden çıkan kimi kitaplar için de şunlar söylendi. Ceylan Yayınları üzerinden terör örgütü üyeliği damgası yemek üzereydik. Şöyle dendi. Ceylan Yayınları terör örgütüyle bağlantılı mı? Neden buralardan kitaplar aldın? Biz de şunu söyledik, yani kitapları aldık, sipariş ettik ve bu kitapları okumak için aldık. Yani Ceylan Yayınları'nın ve daha birçok çeşitli yayınların, ÖGK'nın, sonra Gülistan Doku Adalet Komisyonu'nun birkaç tane sticker'ının terörize edildiği bir durumla karşı karşıya kaldık. Yani evde Küçük Prens'i bile, Küçük Prens kitabını bile aldılar. Yaklaşık, yani bütün kitaplarımızı aldılar, 16 poşet alıp götürdüler. Evde hiçbir şey bırakmadılar. Savcılık bizi tutuklama kararıyla sevk etti mahkemeye. Mahkemede aslında avukatlarımızın savunma yapmasını engelledikleri bir durum da vardı. Çünkü savcılık kararıyla gizlilik vardı dosyanın üzerinde. Dosyada gizlilik kararı vardı ve avukatlar herhangi bir şekilde dosyayı inceleyemediler ve bunun üzerine de tabii savunma yapamadılar. Biz de etkin biçimde savunma yapamadık. En son mahkemede yine bir savunma yapmıştık ama tamamen içi bomboş bir Dosya ve yani gizlilik kararı olduğu için de neyle suçlandığımızı dahi bilmiyoruz. Sadece bize şu söyleniyor. Sen terör örgütü üyesi misin, değil misin? Bu kadar. Yani sordukları başka hiçbir şey yok. Neye dayanarak bu suçlamayı yaptıklarını dahi öğrenemedik. Yani biz şu an haftada bir gün imzayla, adli kontrol talebiyle serbest bırakıldık. Yurt dışı yasayla serbest bırakıldık. Tabii bir de alkollü mekanlara giriş yasağımız var. Bunlarla beraber serbest bırakıldık ama hala şunu bilmiyoruz. Biz neden yargılandık? Biz 2 gün boyunca neden tutulduk nezarette? Bunları hala bilmiyoruz. En çok ilgimizi çeken şey de alkollü mekanlara giriş yasağımızın olması. Kafe, bar, restoran, bunun gibi yerlere, gece kulübü vesaire bu tip yerlere alkollü olduğu gerekçesiyle girme yasağımız var. Eğer bu tip mekanlara girersek tutuklanacağız. Yani ilk defa böyle bir şeyle karşılaşıyoruz. Avukatlarımız da ilk defa böyle bir şeyle karşılaşmış. Biz olayın şokuyla aslında çok idrak edemedik. Ya alkol falan döndü böyle kafamızda. Ne demek alkol yasağı? Bir şaşırdık ama sonuçta şunun çok iyi farkındayız. Yani bu yasağın aslında gençliğin yani çeşitli yaşam tarzına, yaşam biçimine vesaire aykırı olduğu, hatta bunlara birer müdahale olduğu, yani bu yasaklamalarla aslında bir müdahale olduğunu çok net farkındaydık. Siyasal İslam rejiminin de aslında bu tip politikalar olduğunu çok iyi biliyoruz. Ve bu politikaların da tamamen gençliğin yaşam biçimine yönelik politikalar olduğunu ve politikalar ürettiğini çok iyi biliyoruz. Bu yasak da zaten bizimle muhtemelen başlamamıştı. Bizimle son da bulmayacaktır diye tahmin ediyorum. Belki bu bir başlangıçtı. Yani kamuoyunda biraz yer etti. Herkes çok şaşkın. Yani ne demek alkol yasağı? Gençler alkol de mi tüketmesin? Veya bu karar 4. Murat'ın kararı herhalde. Yani bir hakimden çıkan bir karar değil de 4. Murat'ın bir kararı gibi karşıladı genelde kamuoyu. Yani bu tip bir yasağa karşı da bizim tutumumuz ancak şöyle bir şey olabilir. Yani bir mekana girerken ya burası alkollü mü değil mi? Acaba girsek mi? Girersek tutuklanır mıyız? Vesaire bu tip şeylere bakmayacağız elbette. Yani çünkü gerçekten bunun yaşam biçimimize, bizim giyim kuşamımızdan tutalım da ne içtiğimize, ne yediğimize karışan bir iktidara karşı elbette boyun eğecek değiliz. Biz istediğimiz mekana girer çıkarız. Yani bu tip bir şeyden de tutuklayacaklarsa artık gerçekten yani çok şaşırırız. Tamamen kişisel hak ve özgürlüklerin kısıtlanmasına yönelik bir yasak bu. Buna karşı da mutlaka bir karşı dava açmayı düşünüyoruz.
Yani bu tutuklamalar, gözaltılar vesaire Eskişehir'deki gençliği yıldırma çabaları, bunun çok net farkındayız. Çünkü bize yani savcılıkta da şunu sordular. Polen Gençlik Kültür Evi ile ilgili sorular sordular. Burayı da terörize etme çabaları var. Bunun da çok net farkındayız. Ama biz Suruç'ta yitirdiklerimizin ardından açtığımız ve onların anısına açtığımız Polen Gençlik Kültür Evi'ni yaşatmaya devam edeceğiz. Eskişehir'de faaliyetlerimize devam edeceğiz ve SGDF'yi, ÖGK'yı tamamen terörize etmeye yönelik bu saldırılara karşı cevabımız tabii ki örgütlü mücadelemizi yükseltmek olacaktır. Yani bizi yıldıramadılar gözaltılarla, tutuklayamadılar da, yıldıramayacaklar da. Ancak onu söyleyebilirim. Polen Gençlik Kültür Evi'nde de çalışmalarımıza hiç hız kesmeden devam edeceğiz.